Birazdan kitabınıza da değineceğim ama şunu da sormak istiyorum. Bu Ergenekon davaları, balyoz kumpasları, siz de bu sebeple 4 yıl hapis yattınız sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
Doğru mudur komutanım?
Doğru.
Peki o dönemde hapishanenin siyasi şartları ne durumdaydı? İçeride hala çeşitli olaylar, çeşitli yapılanmalar, örgütlenmeler ya da size karşı farklı bir tavır var mı?
Şimdi yani şöyle diyeyim, biz tabii çoğunlukla şeyde kaldık. Henüz muvazzaf olduğumuz için askeri cezaevlerinde kaldık. Epey bir kısım emekli olanlar, daha sonra emekli olup sivil cezaevlerine gidenler genelde siyasi tutuklar bir arada kaldığı için onlar bir arada kalıyordu. İzmir askeri casusluk davası hariç. Dolayısıyla öyle bir şey olmadı. Normal cezaevi şartlarıydı. Tabii sivil cezaevlerinin şartları farklı. Sivil daha modern. Biz eski tip cezaevlerinde kalmıştık Hasdal'da. Yani orada bir siyasi farklı şeyler olmuyordu. Biz de adli suçlardan yatan bazı askerler vardı sadece. Yani çok bir problem ufak tefek şeyler haricinde olmuyordu şahsen. Bu Silivri, Sincan cezaevlerinde de nihayetinde böyle bir şey olduğunu duymadım. Tabii sorunlar cezaevi yönetimiyle vesaire olmaması mümkün değil. İşte şimdi çok gündemde çıplak arama mesela. O zaman özellikle İzmir casusluk davasında çıplak arama yapılıyordu.
Evet.
İşte Şakran cezaevi. Şimdi onunla ilgili bir çalışma yapıyorum ben, ondan biliyorum. Yani ve o insanları, o İzmir casusluk kumpasında içeride yatan insanları, sivil cezaevinde yatanlar özellikle adli mahkumlarla, katillerle, gaspçılarla yatırıldı. Ya o insanlar inanılmaz bu şekilde saldırılara uğradılar içeride. Şimdi insan hakları diyerek bazı şeyleri gündeme getiren, bazısı doğru, bazısı propaganda maksatlı ama biz bu tür bütün efendim gayri insani şeylere karşıyız. Ama dün bu tür hukuksuzluklara, bu tür aramalara karşı çıkmayanların, hatta bunları bazen açıktan bazı zımni olarak destekleyenlerin şimdi insan hakları adına bazı şeyleri söylemesini de ben şahsen en azından ikiyüzlük olarak düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bir insan çıplak aranır mı ya? Bu kim olursa olsun yani. Bu Efendim Fethullahçı örgüt üyesi de olsa, PKK'lı da olsa, IŞİD'li de olsa bu böyle. Ama ben buna kesinlikle karşıyım. Yani bu insanın siz kimliğine bakamazsınız. Orada kural vardır. Bunu herkese aynı uygulayacaksınız. Ki o çıplak arama olayı da özellikle uyuşturucu kaçakçılarına eskiden uygulanırdı. Çünkü sağlarına sollarına efendim uyuşturucu madde sıkıştırabiliyorlardı. O baptan arama yapılırdı. Şimdi bu kadar çırılçıplak efendim arama yapılması mantıklı değil. Ama bugün bunlarla ilgili gündem oluşturmaya çalışanlara bakıyoruz. Dün bu konuları asla ve asla gündeme getirmedikleri gibi oh iyi olmuş diyen adamlardır. Dolayısıyla bizim tabii böyle insan...
Peki ne değişti de bugün bunu ana problemleri olarak, çok affedersiniz komutanım.
Efendim?
O günden bugüne ne değişti de bugün ana problemleri buymuş gibi yansıtıyorlar? Yani yansıtan da HDP grubundan Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu.
Şimdi evet, şimdi Gergerlioğlu'nu da biliriz. Ergenekon süreçleri nasıl desteklediğini de biliriz. Yani onun programlarını da biliyoruz. Çünkü birkaç kez cezaevindeyken çeşitli televizyon kanallarına çıktığından biliyoruz. O zaman milletvekili olmayabilir. Şimdi örgüt tabii yanlış uygulamaları genelleştirerek, münferit bile olsa bir mağduriyet yaratıp toplumda mağdur olduğu intibanı yaratmaya çalışıyor. Doğaldır bu çünkü örgütlerin tamamı böyle yaparlar yani. Anlatabiliyor muyum? Ajitasyon yapacak oradan. Dolayısıyla bazıları da bilerek ya da bilmeyerek bu propagandanın tesirinde kalıyor. Bunu söyleyebilirim. Ama burada şunu ifade edeyim. Devlet burada açık olacak. Bakın burada açık olacak. Bakın Tuncay Özkan Silivri'de yattı Ergenekon'dan. Daha geçenlerde söyledi. Beni de çırılçıplak aradılar dedi. Bakın hiç gündem değildi o zaman. Çünkü iyi oluyordu. İyi oluyordu çünkü. Anlatabiliyor muyum? Şimdi o zaman bunu yapanlar, şimdi ağlayanlar. Buna dikkat edeceğiz. Şükürler olsun biz hiçbir tarafta değiliz yani. Ne bugün bunu yapanların yanındayız, ne dün onların yanındaydık zaten. Yani olsaydık zaten içeride olmazdık. Dolayısıyla biz doğrunun yanında olmaya devam edeceğiz ama bunların da propagandasına gelmeyeceğiz yani. Ben bunların da yani şu anda yani sistematik yapılıyorsa bunlarla ilgili ciddi yaptırımların uygulanması ve bunun kesinlikle ve kesinlikle engellenmesini düşünüyorum. En azından bu adamların, bu örgütün bu işi istismar etmesinin önüne geçildi. Kural herkese aynı şekilde uygulanmalıdır yani. Ne demek çıplak arama bu çağda? Yani anlamı yok. Anlatabiliyor muyum? Bu bir tür şeydir. Yani ciddi anlamda en azından tacizdir diyebilirim. Kitabı yazınca göreceksiniz. İçeride o İzmir casusluk davasında yatan insanlara o diğer efendim suçluların yaptıklarını ağlayacaksınız. Bunu hiç kimse gündeme getirmedi. Bakın bugün en azından Fethullahçı örgüt üyeleri tabii işlerinde masum olanlar da var. Onu da söyleyeyim. İçeridekilerin tamamı suçludur filan demiyoruz. Biz onlar gibi yapamayız. Gerçekten suçsuz, masum, kadre uğramış insanlar da var. Yani yine onların sebep olduğu. Yani işte 5 tane kendilerinden isim veriliyor bilinen, bir de kendilerinden olmayanı veriyor ve onları mağdur ediyor. İşte o ifadeler vesaire. Dolayısıyla hepsi için söylemiyorum ama Fethullahçı örgüt üyeleri en azından gaspçılarla, katillerle, efendim müebbetlik, yani adam öldürmekten, adam mesela düşünün kaç tane cinayet işlemiş, müebbetlik içeride yatıyor ve siz casus diye kumpas kuruyorsunuz ve onların yanında yatırıyorsunuz. Ve o insanlar devamlı saldırıya uğradılar. Bakın devamlı saldırıya uğradılar. Tedavileri engellendi. Bugün ağlayanlar o gün keyif ediyorlardı. Bunu yapan kendileriydi zaten. O gün o tür şeyleri gündeme getiremeyenler, destekleyenler veya susarak zımni olarak destekleyenler bugün ise güya hak arama, hukuk arama efendim gerekçesiyle buna sahip çıkıyorlar. Evet, buna sahip çıksınlar ama dönsünler geçmişe, özür dilesinler o insanlardan. Bizlerden özür dilesinler, ondan sonra makbul olur söyledikleri. Yoksa havada kalır, asla ve asla onların söylediğinin ve onların yanında bu anlamda da durmayız yani. Önce özür dileyecekler yaptıklarından. Yaptıklarından önce özür dileyecekler. Yani bir öz eleştiri yapacaklar. Öz eleştiri yapacaklar. Samimi bir öz eleştiri yapacaklar. Ondan sonra önümüze bakacağız. <clears throat> Evet.
İki şeye dikkat çekmek istiyorum. Birincisi bu çıplak arama konusunda. Aslında devletin bunu inkar etmek yerine bunu araştırıp soruşturup verilmesi gereken bir ceza varsa bunun önüne geçmesi gerekir ki siyasi uzantısı, bir örgütün siyasi uzantısı olarak görülen bir partinin bunu bir koz olarak kullanmasının önüne geçmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani bunu inkar ederek zaten bir yere varılamaz.